Fethiye'de Patlangıç Mahallesi'nde kurulan cumartesi pazarında zabıta görevlileri vatandaşları sürekli uyarmasına rağmen pek çok vatandaş özellikle sosyal mesafeye duyarsız kalıyor. Kimi vatandaş hala maskesini çenesine indirirken açıkta ve kalabalık ortamlarda sigara yasağı olmasına rağmen bu yasağı ihlal edenlerle maskesiz şekilde kalabalıkların içerisinde yer alanlarda dikkat çekti. Zabıta görevlileri pazar yerine baştan aşağı sık sık gezip pazarcı esnafıyla vatandaşları maske ve sosyal mesafe konusunda uyardı, Covid-19'a karşı önlem aldı. Öte yandan getirilen yeni kısıtlamalar nedeniyle 65 yaş üstü vatandaşlarla 20 yaş altı gençler saat 13'ten itibaren cadde ve sokakların yanı sıra semt pazarlarına koştular.
Fiyatlar her seneki gibi stabil. Kış sezonundaki fiyatlar aynı şekilde devam ediyor. Çok da aşırı öyle bir yüksek fiyat durumu yok. Yani mevsim normallerinde seyrediyor. Domates tabii ki kışın ister istemez bir 1 lira 2 lira gibi fiyatlar yükseliyor ama o da 4 lira 5 lira bandında şu anda sofralık domates devam ediyor. Salatalık 2,5-3 lira. Elmalar 4 lira 5 lira. Bu sahneden de artık elma çıkmaya başladı. Muz fiyatları 8 ile 10 lira arasında değişiyor. Ispanak fiyatları 8 lira. Havuç 3 lira 4 lira bandında. Bunun yanında kapya biber tabii ki kış sezonunun başlamasıyla beraber kapyada 7-8 lira bandında devam ediyor. Bunun yanında yeşillik fiyatları zaten stabil, kış sebzesidir. Fiyatları aynı geçen seneki mevsim normallerinde seyrediyor. Onda aşırı bir yükseklik yok. Fiyat açısından çok fazla da bir değişim olmaz. Malum burası haftanın ilk pazarı. Elbette salı pazarına daha uygun ürünler bulabiliriz. Ama neden derseniz artık çarşambada esnafımızın yeni pazar olmadığı için akşam üzeri maliyeti ve maliyetinin altında ürün sattığından dolayı salı pazarında biraz daha uygun olabilir. Vatandaşlarımıza özellikle rica ediyorum. Pazarda kendilerine dikkat etsinler.
Sonbaharla birlikte sebze ve meyve çeşitleri artarken fiyatlarında az da olsa arttığı görüldü.
Vallahi bütçemize göre emekliyiz. Maalesef pahalı beyefendi. Fiyatlar pahalı. Dedim ya 2 milyar emekli alıyor, maaş alıyorsun. Kira mı vereceksin? Elektrik, su, yeme, içme. Maalesef hiçbir şey yok. Ya kısıtlamalara kafamız ermedi açıkçası.
Neden?
Neden şöyle? Sabah 18 falan deniliyor.
Hı hı.
Fakat bu bilinçli insanlar bunu anca biliyor.
Hı hı.
Mesela ben arkadaşlar, komşularım diyor ki ya Selma Hanım nasıl yapacağız bunu? Nedir bu? Ben anlayamadım.
Hı hı.
Yani Biraz daha orta kesim anlıyor maalesef bunu.
Evet.
Fiyatlar daha henüz gezemedim. Ben de yeni geldim ama orta çok pahalı da değil, çok da düşük değil. İdare ediyor yani. Yapacak bir şey yok.
Vallahi iyi, çok iyi. 65. Ama ben 65 olmadığım için rahat geziyorum. Evet. İyi yani, iyi bir uygulama. İyi olsun.
Bu yasaklar olsun.
Olsun, olsun, olsun. Baksana şu kalabalığa. Olsun, bence olsun. Evet.
Pazar her şey var maşallah. Güzel, çok güzel. İnşallah bu kısıtlamalarla normale döner. Valla biz hiçbir şey beklemiyorduk. Yani çok karamsaldık. Ama 2 ay Allah bereket versin. Yani çok güzel bir sezon geçti yani. Yani çünkü açmayanlar biliyorsunuz bazı oteller açmadı. Ama açmayanlar da pişman oldu tabii. Ben eski sebzeci olarak Turfanda sebze yapardık eski. Bundan 35 yıl öncesi. Şimdi 35 yıldır turizm yapıyoruz. Ama bu işin emeği o kadar basit değil yani.